Artık dayanamayacağım.
Sekreter filminde elektrik prizine yaptığı akıl almaz düzenle Hülya Avşar'ı dikizlediği sahneyi, yerleri yumruklamasını ve rol aldığı çıplaklık içeren filmleri unutanımız yoktur sanırım. Ama inanın o bundan çok daha fazlasıydı. Çok iyi Fransızca konuşan başarılı bir tiyatrocuydu. Yüksel Gözen belki de çeşitlilik yönünden en geniş portföyle sahip oyuncuydu. Eşcinsel rolünden tutun cami imamı rolüne, sevecen aile büyüğü rolünden tutun en acımasız çete lideri rolüne kadar her rolü hakkını vererek oynadı. 300'e yakın filmde rol almasına rağmen hak ettiği yaşam kalitesine ulaşabildi mi işte o tartışılır.
Burası ciddi, önemli bir iş yeridir. Burada bir hanımefendi gibi giyinmenizi, ipekli elbiseler, topuklu ayakkabılarla dolaşmanızı isterim. Çok şık olmalısınız, çok.
Yüksel Gözen kimi kaynaklara göre 1926, kimi kaynaklara göre ise 1938 yılında İstanbul'da doğdu. İstanbul sokaklarında sanatın ve sanatçıların içinde büyüdü. Bazı şeyler kaçınılmazdır ya, işte onun hayatında da oyunculuk kaçınılmaz olacaktı. Birçok farklı iş yapsa da kader onu bir şekilde yakalayıp sahnelere atacaktı.
Ver de şu mübarek elini öpeyim.
Yüksel Gözen oyunculuk hayatına 1972 yılında Haldun Dormen Tiyatrosu'nda başlar. Haldun Dormen gibi usta bir ismin yanında yetişen Yüksel Gözen onlarca tiyatro oyununda başarıyla yer alır. Hatta bu oyunculuk yeteneği yıllar sonra ona bir de ödül getirecekti. Yalnızlar Parkı oyununda sergilediği performansla en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Avni Dilligil ödülünü kazanacak ve bu onun ilk ve son ödülü olacaktı. Tiyatro sahnelerinde ne kadar başarılı olsa da burada çalışarak geçinmek o dönemlerde bir hayli zordu. Bir şekilde beyaz perdeye kalıcı olarak adım atmalı ve yerini sağlamlaştırmalıydı. Tiyatroya girmeden önce sinema filmlerinde yer alsa da bunlar çok küçük roller olduğu için hafızalarda yer etmemişti. 1973 yılına kadar Bozuk Düzen, Hüdaverdi Pırtık, Malkoçoğlu Kurt Bey ve Çileli Dünya gibi filmlerde yer alır. Ancak onun akılda kalan ilk rolü Sultan Gelin filminde canlandırdığı Çolak Emin karakteri olur. Hemen ardından İhanet ve Hülya Koçyiğit'in başrolünde yer aldığı Gelin filmleri gelir. Hayat Bayram Olsa filminde canlandırdığı Kutsi Dede rolüyle de Yeşilçam'daki yerini iyice sağlamlaştırır.
Tahammül edemem buna. En büyük benim, en kudretli benim. Fehmi'ye karşı kim çıkarsa kahrolur, yok olur gider, toz olur gider. Gidin, kaçırın kızları.
30'lu yaşlarda olmasına rağmen yaşından çok daha büyük göründüğü için amca, baba, hatta dede rollerinde bile yer alır. 1974 yılına kadar Uşak, Kahya, Bahçıvan ve Mahalleli gibi rollerde yer aldıktan sonra Cüneyt Arkın'ın başrolde olduğu Kin filmiyle kariyerinde önemli bir değişim olur. Artık o sinemanın kötü adamlarından biridir. Ama ne Turgut Özatay gibi vahşi ne de Erol Taş kadar gaddardır. Sinirlenince kızaran yüzüyle biraz sevimli, hatta komiktir aslında.
Ye bu numarayı o zaman.
Ha?
Yiyeceğim dedin, ye bakalım. Hadi yesene.
Ha?
Yesene ulan!
Tam kariyeri değişiyor derken birden sinemanın karanlık dönemi olarak adlandırılan yetişkin film dönemi başlar. Maalesef o da bu dönemde yer alan oyunculardan biri olur. Fiziği, duruşu ve tavırlarıyla bu filmlere yakışmasa da birçok filmde onu Seher Şeniz, Zerrin Egeliler, Mine Mutlu gibi isimlerle aşna fişne yaparken görürüz. Yine bu yetişkin filmleri döneminde Enayi, Sabıkalı, Diyet, Bitirimler Sınıfı, Cemil, Yarınsız Adam ve Kapıcılar Kralı gibi aksiyon ve komedi filmlerinde yer alır. Gazino patronu rolleri, Muzip, Zampara, Uyanık ve Düzenbaz yönüyle filmlerin vazgeçilmezi olur. Cüneyt Arkın'la yakaladığı uyum sayesinde onun birçok filminde yer alır. Bu dönemde onun sesi olan Saadettin Erbil, Zafer Önen, Timuçin Caymaz ve Agah Ün'ün de onun başarısındaki payı büyüktür. Özellikle Kapıcılar Kralı filmindeki müdür rolüyle hafızalardan silinmeyecek bir performansa imza atar. Ardından Baba Ocağı'nda Derbent Nuri, Enayiler Kralı'nda mağaza müdürü, Dila Hanım'da lokantacı, Geçim Otobüsü'nde Hüsnü Kuruntu, Çapkın Baba'da Avukat Necmi, Şahane Evlilik'te genel müdür olarak görürüz onu. Sadece bunlar değil elbette. Onu Kemal Sunal fırtınasının estiği dönemde birçok Kemal Sunal filminde de görürüz. Sahte Kabadayı, Şark Bülbülü, Çarıklı Milyoner gibi birçok Kemal Sunal filminde yer alsa da sanırım onu en çok Atla Gel Şaban filmindeki rolüyle sevdik. Patronun Şiki Şiki Baba şarkısını söylerken onun hunharca gülmesi hepimize sevimli gelmiş ve bizleri güldürmüştü. Başındaki eşarbıyla günümüzde bile hatırlanan unutulmaz bir efsaneye dönüştü. Efsane demişken Sahte Kabadayı filmindeki para yediği sahneyi de unutmamak gerek.
Bu ne be? Bizim papağan Ziya'nın su kabı kadar. Daha büyük bardakla getir. Cimri misin, nesin?
Çok sert içkidir abimiz. Herkes dayanamaz.
Bunun sertliğinden ne olur lan? <laughs>
Dostlar Sağ Olsun filminde Bahar Öztan'ın ayaklarını öptüğü sahne ise onun bir kez daha her rolü ne kadar iyi canlandırdığını kanıtlar. 80'li yılların sonlarındaysa Babasının Oğlu, Babamın Namusu, Kiralık Ev, Garip, Tutsak, Aile Pansiyonu, Alışırım, Hep Ezildim ve Çılgın Berber gibi filmlerde rol alır.
Ah. Ha? Aa! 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 Ya olacak şey değil ya, olacak şey değil. Aa, aa, aa! Aa, aa.
İşte hastamız sapasağlam.
Kim bu doktor?
Nasıl kim bu?
Bizim kaleci değil mi doktor?
Değil mi? Aman nasıl olur?
80'lerin sonundaysa çektiği film sayısı azalmış, uzun yıllardır mücadele ettiği şeker hastalığı ise vücudunu zorlamaya başlamıştı. Bedeni gün geçtikçe güçsüz düşüyor ama o hala filmlerde oynamaya, mücadele etmeye devam ediyordu. Çünkü Yeşilçam'dan para kazanamamıştı. Yüzlerce filmde rol alsa da hala geçim sıkıntısı çekiyordu. Son bir filmde daha rol alıp belki bırakabilirdi sinemayı. Öyle de yaptı. Ve o son filminin ismi ise Meral Oğuz ve Haluk Bilginer'in rol aldığı Ölür Ayak isimli film olur. Filmin ismi sanki onun için seçilmiş gibiydi. Bu filmden kısa bir süre sonra Yüksel Gözen 1991 yılında Yeşilçam'da kaldığı bir otelde tek başına ölü olarak bulunur. Ardında bıraktığı yüzlerce filmle yapayalnız ayrılır aramızdan. Bıraktığı eserler ve yaşadığı hayat arasında büyük zıtlıklar vardı. Zengin adam rollerinin ardına sığınmış, zorluklarla mücadele eden bir insandı o ve hiçbir zaman vazgeçmeyecek kadar da inatçı. 53 yaşında aramızdan ayrıldığında zaten Yeşilçam'da son nefesini vermek üzereydi. Hayatının her anını sanata adayan, gülüşüyle içimizi ısıtan, komedi, aksiyon, macera ve dram filmlerinin bir dönem vazgeçilmezi olan ve hak ettiği değeri asla göremeyen bir Yüksel Gözen geçti bu hayattan.
Sayın Fuat Aygaz, Yenerbahçe Başkanı olarak bu hafta Galatasaray'la yapacağınız lig maçı hakkında ne diyorsunuz?
Ah, bu maçın peşin favorisi yoktur. Maç ortadadır.
He, maç ortadadır.
Fakat kaleciniz yok. Yedek kaleciyle oynayacaksınız. Bu bir dezavantaj değil midir?
Ha, haklısınız. Yedeğin yedeği bir kaleciyle çıkacağız.
Evet, yediğin yediği bir kaleciyle.